Evet, Yenikent portföyümüze hoş geldiniz. İki oda bir salon olan dairemizin tanıtım videosu. Kapı girişinden itibaren bir tane tuvalet ve banyoya dönüştürecek şekilde sistemimiz var. Salonumuzun olduğu bölüm. Yanında mutfak alanımız. Zeminde üst kata çıkmadan kalabileceğiniz bir yatak odası. Otomatik panjur sistemli. Önünden dolmuş otobüs hepsi geçiyor. Lokasyon çok iyi. İki tane büyük market, bir tane bakkalımız var. Altta bir kuaförümüz, teknik servis bürosu. Dairemizin ana girişi bu şekilde. Çelik kapı, stoplu mutfak.